Arkadaşlar merhaba. Çiftlikte ortalık karıştı. Enikler birbirine girdiler. Şuraya bakın arkadaşlar. Evet. Bunlar da burada birbirlerine. Evet arkadaşlar. Yemek sırasında böyle şeyler oluyor. Paylaşamıyorlar çünkü. Hayır. Niye paylaşamıyorum size hiçbir şey? Gel. Gel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yavruları büyüdüler, bir de dört beş aylık oldular.
Gel. Gel buraya gel. Gel, hayır dövüşmeyin gel. Gel. Arkadaşlar ortalık karıştı. Bunlar tekrar boğuşuyorlar. Bunlar burada boğuşuyor. Bunlar burada boğuşuyor. Vay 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 ortalık karıştı. Oğlum gir hayır, gir hayır, gir hayır, gir hayır, gir hayır. Gir hayır. Çek kuyruğundan tut çek. Ayaklarından çek, kuyruğundan çekme. Ayaklarından çek. Çek, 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 çek. Hayır.